yirmi Aralık'a kadar Kazakistan'da sağlık ve enerji sektörlerine yapay zeka çözümleri entegre edilecek. Bu talimat Başbakan tarafından dijital karargah toplantısında verildi. Özellikle on beş Kasım'a kadar sağlık sistemine yerli girişimler entegre edilecek. Bunlar arasında doktorlar için yapay zeka asistanları ve onkolojik hastaların tespiti için geliştirilen yazılımlar yer alıyor. yirmi Aralık'a kadar yedi farklı tıbbi bilgi sistemi Qaztech platformu temelinde iki sisteme entegre edilecek. Bu adım işlem hızını artıracak ve doktorların üzerindeki yükü azaltacak. Aynı tarihe kadar yakıt ve enerji sektörlerinde Sektörel Bilgi Güvenliği Merkezi'nin faaliyete geçirilmesi sağlanacak. Hükümet kış başlangıcına kadar elektrik ve ısıtma şebekelerinin teşhisine yönelik yapay zeka çözümlerinin de devreye alınacağını bildirdi.
На сегодня есть решение, которое позволяет
Bugün elimizde dronlar aracılığıyla hızlı bir şekilde uçuş yaparak ihtiyaç halinde hem alt hem üst bölümlerin fotoğraf ve video çekimini gerçekleştiren bir çözüm mevcut. Gelecekte Enerji Bakanlığı'nın yürüttüğü her elektrik direğinin fotoğrafları ve coğrafi konumlarının toplanması temelinde insansız dronların belirli zamanlarda otomatik olarak güzergah üzerinde uçması planlanıyor. Yapay zeka sayesinde sistem riskleri ve olası arızaları belirleyecek. Böylece ısıtma sezonunu kesintisiz bir şekilde takip edeceğiz.
отопительный сезон непрерывно мы там мониторили.